Bambi. Anne karacanın yuvası ormanın içinde sık çalılıkların arasında gizliydi. Yuvaya giden geçidi bilmeyen bir kimse burayı kolay kolay bulamazdı. Annesi yere kıvrılmış uyuyordu. Ara sıra dışarıdan ağaç kakanın takırdamaları, birkaç arsız karganın bağırışması duyuluyordu. Bunların dışında orman derin bir sessizliğe bürünmüştü. Bunaltıcı, yapış yapış bir sıcak vardı. Bambi annesine seslendi.
Uyuyor musun anne?
Hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Hiç. Buradan ayrılmayacağız o kadar. Sen uslu uslu yat uyu şimdi.
Ama benim hiç uykum yok ki. Hadi anne çayıra gidelim.
Çayıra mı?
Annesinin gözleri heyecan ve korkuyla açılmıştı.
Hiç bu saatte çayıra gidilir mi?
Nedenini anlamasa da annesinin bu tepkisinden ürktü. Kısık bir sesle
Gidilmez mi?
dedi.
Gidilmez. Çayıra ya çok erken saatlerde ya da güneş battıktan sonra geç saatlerde gidebiliriz.
Niçin anne?
Şimdi bunu sana söyleyemem. Küçüklere böyle şeyler söylenmez. Büyüyünce öğrenirsin. Gündüzleri oraya gitmek çok tehlikelidir. Bunu bilmen yeterli. Burada güvendeyiz. Hadi bakalım şimdi uslu bir çocuk ol ve sözümü dinle. Hadi uyu.
Annesinin kendisine açıklamadığı tehlike acaba neydi? Bunu düşünürken gözleri ağır ağır kapandı, uyuyakaldı.